KurnazTilkiTiko. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ormanlarla çevrili geniş bir vadi varmış. Bu orman o kadar büyükmüş ki sabahın ilk ışıkları ağaçların tepesinden yavaşça süzülürmüş, kuşlar cıvıldayarak şarkılar söyler, kelebekler renkli kanatlarını çırparak çiçeklerin üzerinde dans edermiş. Hafif bir rüzgar yapraklarla oynar, çiçeklerin kokusu ormanın her köşesini sararmış. Ormanda yaşayan tüm hayvanlar huzur içinde yaşarmış. Ama bunların arasında meraklı ve zeki bir tilki varmış, Tiko. Tiko, altın kahverengi tüyleri, parlak gözleri ve pofuduk kuyruğuyla hemen fark edilirmiş. Ormanın her köşesini keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek istermiş. Tiko biraz aceleciymiş ve çoğu zaman düşünmeden hareket edermiş. Ama kalbi çok temizmiş ve ormandaki arkadaşlarını çok severmiş. Diğer hayvanlar ona bazen "Tiko, acele etme, önce düşün, sonra harekete geç" dermiş. Tiko bu öğütleri çoğu zaman <laughs> gülümseyerek dinler ama genellikle kendi yolunu seçermiş. Bir sabah Tiko ormanda yürürken minik bir tavşanın ağladığını görmüş. Tavşan küçük gözleriyle Tiko'ya bakmış ve "Ah Tiko, yuvalarım dağıldı ve yiyeceklerim kayboldu" demiş. Tiko hemen harekete geçmiş. "Endişelenme minik dostum, ben hemen yardım ederim." Ama Tiko aceleyle koşmuş, çalıların arasından fırlamış, dalları atlamış ve bazı yiyecekleri yanlış yerlere taşımış. Tavşan daha da üzülmüş. Ormandaki bilge baykuş Tiko'yu yüksek bir ağacın tepesinden çağırmış. "Tiko, acele etmek işleri daha da zorlaştırır. Önce ne yapacağını düşünmeli, sonra harekete geçmelisin. Yardım ederken sabırlı olmayı öğrenmelisin." Tiko baykuşun sözlerini dikkatle dinlemiş ve aklına kazımış. "Evet, sabırlı olacağım ve önce düşüneceğim" demiş. Tiko tavşanın eşyalarını toplarken sabırlı olmaya çalışmış ve sonunda tavşanın yuvasını yeniden kurmayı başarmış. Tavşan minnetle gülümsemiş. "Teşekkür ederim Tiko. Artık her şey yolunda." Ertesi gün Tiko ormanın karşı tarafına geçmek istemiş. Fakat önünde koca bir dere varmış.
Tiko durup düşünmüş. Bu dereden karşıya nasıl geçebilirim? Tiko taşlardan ve köprülerden yavaş yavaş geçmeyi öğrenmiş. Bu sırada suyun şırıltısı, rüzgarın hafif esintisi, yaprakların hışırtısı ve kuşların cıvıltısı anlatılmış. Çocuklar bu betimlemelerle zihinsel bir huzur ve hayal dünyası deneyimi yaşamış olurmuş. Dereyi geçerken Tiko düşmemek için yavaş ama emin adımlarla ilerlemiş. Bu macera çocuklara dikkat ve sabrın önemini öğretmiş. Bir gün sincap dostunun kışlık fındıkları kaybolmuş. Tiko hemen yardım etmek istemiş. Tiko ve arkadaşları ipuçlarını takip ederek ormanın farklı köşelerini keşfetmişler. Tiko acele etmemeyi öğrenmiş, sabırla iz sürmüş ve sonunda tüm fındıkları bulmuş. Sincap çok mutlu olmuş ve Tiko'ya "Sen gerçekten harika bir arkadaşsın Tiko," demiş. Bir gece Tiko ay ışığında yürürken kaybolmuş bir kirpiyle karşılaşmış. Kirpi korkmuş ve sessizce titriyormuş. Tiko sakin kalmış, yavaş ve dikkatli davranmış. Kirpiyi güvenli bir yere götürmüş ve diğer hayvanlara haber vermiş. Bu macera çocuklara yardımseverlik ve cesaretin önemini göstermiş. Tiko acele etmeden düşündüğü için işlerin yolunda gitmesini sağlamış. Tiko sabah ormanda gezerken bazı çiçek tohumlarının kaybolduğunu fark etmiş. Farklı hayvanlar ona yardım etmiş. Kuşlar uçup tohumları bulmuş, tavşan dalları açmış, sincaplar fındıkların yanında tohumları taşımış. Tiko sabırlı davranmış ve tüm tohumları güvenli yerlere taşımış. Ormanda bahar yeniden canlanmış. O günden sonra Tiko aceleci ve düşüncesiz davranmamış. Sabırlı, düşünceli ve yardımsever bir tilki olmuş. Ormandaki tüm hayvanlar birlikte oyunlar oynamış, birbirlerine yardım etmiş ve huzur içinde yaşamışlar. Gece olunca ay ışığı ormanı yumuşak bir şekilde aydınlatmış. Yıldızlar gökyüzünde parlamış. Ve masalı dinleyen çocuklar Tiko'nun maceralarını hayal ederek yavaşça gözlerini kapatıp rüya diyarına doğru yolculuk etmişler.